Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çimen Bloğu. Bugün sizlerle beraber Minecraft sunucumda, S M P sunucumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölüm ikiyi bitirmiştik. Bölüm üçe geçiyoruz şu an. En son madenden çıktık. Ağaç kasarken videoyu bitirmiştik. O zaman ağaç kasmaya devam edelim. Biraz ağaç kasalım. Böyle kasmıştık bayağı. Ama envanterimde olduğu için bir şey yapmam gerek. Bu oku kim aldı kanka? Bende ok yoktu zaten, canı da azmış. Kemik kesinlikle kalsın. Köpek besleyeceğim. Elmayı yiyelim. Ee, eşyamızı bo- boşaltıyoruz şu an. Ee, ne atayım? Çubuğu at. Baltayı da at. Taşı da at. Şunu da at. Tamam. Envanter bayağı boşaldı. Şuradan gidip bir şeye bakmam gerek benim. Neyse. Köpke varsa beslerim. Biraz daha mı odun kassam? Yetmez bu kasın. Lan ikisi birleşikmiş. Güzel. Bu güzel bir mod oldu. Ama bir yere gidip diğer yere gitmesi biraz sıkıntılı ya. Ama onun için otomatik kesim daha iyi. Bir tane daha kesip bırakacağım. Çünkü yeterli. Sonra ev yaparken toplarım. Şöyle çıkalım yukarı. Tamam. Yukarı geldiğimize göre şu odunları da alalım. Odunlar nerede? Neyse. Gidelim biz artık. Gece olmaya başladı. Benim koyun bulmam gerek. Sabahtan beri hiç koyun göremedim ha. Sadece tavuk gördüm. Sabahtan beri değil de üç bölümdür sadece tavuk gördüm. Ah bak yine tavuk. Hepsini kesersem ölene kadar, yani yüz bölüme kadar yeter bana. Şaka yapıyorum da yani. Bayağı tavuğum oldu. Ya ben ko- koyun istiyorum, tavuk veriyor bana. Hoppa.
O zaman sabah olunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, sabah oldu fakat ben kendime yatak yaptım gece boyu. Gece bayağı uzun sürdü. Ben koyun sürüsü buldum, onları kestim. Böyle kendime bir yatak yaptım ama bayağı uğraştım. Bayağı creeper geldi. En az on beş tane creeper kestim. Ama bak şimdi bayağı koyun çıktığı için çok rahat olacağız. Artık bayağı rahat olacağız. Çok fazla tavuk oldu ya. Baksana on iki tane çıktı. Bir de pişmiş var zaten. Lan ben bazı tavukları almadım yoksa on iki tane kat kat daha fazla yaptım ben. Neyse gerek yok. İnek var artık. Ay, koyun var pardon. Kritik vuramadım. Devamını da getirmeyeyim dedim. Psikolojini bozdun değil mi? <laughs> Aha. Yine buldum. Dan dan dara dan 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 dara dan. Hop. Annen nereye gitti senin? Çocuğundan gelmediğini biliyorum bu arada. Bilerek öldürdüm. Ne ara bu kadar oldu? Tüy ihtiyacım yok. İstemiyorum. Bu kalsın. Başka ne atabilirim? Bu kalsın. Başka bir şey atmayacağım. Hop. Balkabağı. Envanterim full. Şeker, şeker kamışı yani bilmiyorum yarar. Evimi yapacak düzgün bir alan bulursam çok mutlu olurum. Burası düz ama küçük. Ben bayağı büyük bir alan yapacağım. O yüzden yetmeyebilir burası. Düzleştirmek de bayağı uzun sürer. Aa, inek buldum. Geliyorum dostum. İkisinin psikolojisini aynı anda bozdum dostum. Çok mutluyum. Şurada düzgün bir alan çıksa ne kadar mutlu olurum be.
Buralar pek düz değil be. Köy bulayım ya. Evimi köy yapayım. Ha. Tavuk sen gel be. Bombalamanko. Çık çık. Çık çık. Aga be. Yine koyun buldum. Kahverengi yünleri almaya gerek yok. Veya siyahları. Da baltam kırıldı. Benim crafting table kaldı. Neyse neyse yaparım, çok fazla odunum var. Daha envanterim fullendi. Ulan bende hala tahta duruyor mu? Geri kalan ve çubukları atmak zorunda kalacağım. Görüşürüz çubuk. Çubuk. Ha, tamam. Bir köy. Çok bir şey değil. Büyük olan için dümdüz bir arazi. Tek istediklerim bu dostum. Bayağı geziye çıktım ben. Lay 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 lay. O köy evi. Yine mi bulamadık la biz? Aga bebe. Bende on dört tane elmas varmış. Zırhımı fullleyemem. Ama büyü masası falan yapabilirim. Aha koyun. Ay inek pardon. Hem de iki tane. Oho. Seni kesmiyorum, acıdım bu sefer. Sadece annenizi kesip psikolojisini, psikolojinize bozacağım. Seni de keseceğim. Sırf etin için. Ha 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 ha. Yünün umurumda değil dostum. Allah. Allah. Tamam. Bu kadar yeter artık. Bayağı oldu. Bir steki geçecek artık. O yüzden benim gitmem gerek. Aha, demir buldum ben.
Ben bir deniz yolculuğuna çıkacağım yani kardeşler. Ama ada bulursam gitmeyebilirim. Oo, bum, flamingo. Lan önüme ada çıktı. Ben ne şanslı bir insanım. O ne? Abu. Suri Suri. Abi ben bu çağına gelmek ama ben gelmek istemiyorum. Ben o yüzden sağ taraf, sağ tarafı değil sola gideceğim. Şurayı boz, boş araziye çevirip deniz ortasında ev yapsam. Ama sonra ara, aramaya çıkamam. Ende falan gitmek sıkıntılı olur oğlum. Köy. <sighs> Şükürler olsun. Buldum da envanterim çok dolu. Kendime ev yapacak bir yer seçip oraya sandığımı koyayım. Aga bak köy gibi dümdüz bir yer olması gerek. Her şeyi alacağım buradaki, merak etmeyin. Envanterim dolu sadece. Onu boşaltmam gerek. Ya kanka sen de bir envanterimde bir stek boşaldı. Neyse. Yine mi koyun be? Siz hiç bitmediniz ha. Sen de hiç bitmedin. Sen de hiç bitmedin be. Bir tane bırakacağım. Çünkü gerekebilir. Evet, iki tane kalsın. Belki buraya ev yaparım. Abo. Burası mükemmel. Ben buraya geleceğim. Ama ilk başta bir ev yapacak yeri seçmem gerek. Zaten içeride bir sürü inek var. Ben sizi keseyim. Lan. Lan ben kaç saattir hiçbir ineğin etini alamamış mıyım? Hadi lan oradan. Hayır ya, bütün ineklerin eti boşa gitmiş. Neyse. Artık gitmiyor ama. Dışarıdakilerini keserim, umurumda değil dışarıdakileri. Ben nereye ev yapacağım? Şöyle taş, taşlar veya tahtalarla büyüterek yapabilirim. Havaya. Havaya büyük bir şehir kurabilirim. Denize doğru şöyle, tamam. Bana uyar lan. Şöyle biraz yukarı çıksın. Tamam. Buradan böyle bir şehir kuracağım kanka ben. Bütün tahtalarımı kullanarak ama şu an değil.
Yanlış yaptım. Unuttum bir anda. Merdiven nasıldı lan? Nasıl unuttum ben bunu? Her zaman yapardım. Dur dur dur. Dur. H miydi? H şeklindeydi diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyormuş. Tahtayla alakası yok. Bir tane daha gerek. Son bir tane daha. Son bir merdiven şekli. Hop hop hop. Hop hop. İşe yaramaz. Ama merdiven kalsın M L G için. Mesela derimi bir iki üç yapalım. Hop düşüyorum. Aa, tamam güzel. M L G Show'u izlediyseniz burayı bilirsiniz. Neyse sonra. Tamam, canlanma noktası belirledik. Envanterimi bir boşaltacağım ama şöyle bir alan yapmam gerek. Artık güzel bir hayat süreceğiz. O yüzden çok mutluyum. Son bir kez daha uyuyalım. Ve evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirim zilini çaldırmayı unutmayın. Bu bölüm şehrimizi başını yaptık. Bir dahaki videoda şehrimizi kurmaya başlarız. Ee, bir dahaki videomuzda görüşürüz ve bay bay.